Aruşka, ne yapıyorsun kızım? Mama mı yiyorsun? Bestami sen bitirdin mi mamanı? Ay ay kurban olsun anne sana Aruşka. Kızım. Aferin kızıma. Oy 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 ne güzel de yiyor. Beyaz prensesim. Bestami bitirdin mi sen mamanı? Ha? <laughs> Ay efendim ben de bugün e, temizlik yaptım görüyorsunuz. Tertemiz vallahi parlıyor. Evet şimdi semaverde de çay yapıyorum. Çay içeceğim. E biliyorsunuz efendim e, bunlar benim saklama kaplarım. Ondan sonra şöyle şu, şu şekilde göstereyim. Bulaşıklarım, bulaşık deterjanlarım. Evet dünden yapmıştım efendim kelle. Ondan sonra birkaç bardak çay içtikten sonra kellemi yiy- ısıtacağım, yiyeceğim kelle çorbamı. Yanına da acı turşu. Oh misler gibi görüyorsunuz değil mi efendim? Ha, bu da dünden yapmış olduğum kelle paça çorbası. Bulaşıklar tertemiz, lavabo, tezgah, semaverde çay. Görüyor musunuz? Hı. Oo, misler gibi. Her tarafı temizledim görüyorsunuz değil mi efendim? Çocuklarımın suları burada. Burada var. Aruşka han- hanımefendi şu anda mama yiyor. Değil mi kızcığım? Değil mi kızcığım? Kurban olsun. Bestami bitirdi mamasını. Evet şurada. Burada da özellikle yine mamaları var efendim. Görüyorsunuz. Sıralı bir şekilde suları, mamaları, yağ. Burada da benim parfümlerim var, ojelerim var. Ee, köpeklerimin tasmaları var efendim. Kumandalı, uzaktan kumandalı. İkisi de aynı renk efendim. Florlu, florlu. Burada da erikli, erikli su var efendim. Evet. Bu da benim. Ya. Görüyorsunuz efendim. Evet. Pandacık var orada. Ay kızım yiyor mu daha? Kurban olsun anne sana. Aruş. Kızım. Bestami ama sen bitirdin. İkiniz de eşit koydum. Çocuklar, çocuklar. Aferin kızıma, aferin oğluma. Allah Allah, Allah Allah. Evet efendim. Ondan sonra burada baby var. Burada da içinde çikolata var bir sürü. Çikolata. Canım istediği zaman yiyorum çikolata. Görüyor musunuz efendim?
Ya öyle. Burada çiçeklerim var. Burada aynalar bu şekilde. Duvarlar simli parlıyor efendim. Tabi boyaya ihtiyacı var. Ama kışa girdik malumunuz. Allah izin verirse yazın şu şekilde duvar kağıdı yaptırmayı düşünüyorum efendim. Evet. Aruşka hanımefendi ve Bestami ile videoma son veriyorum efendim.